Peygamberimiz Ali Aleyhisselam 3 aylar girer girmez Recep ve Şaban boyunca Ramazana erişene kadar bol bol şu duayı yapardı ve yapmayı da tavsiye ederdi bize. Neydi o? Allahım barik lana fi Recep ve Şaban ve ballignâ Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bizim için çok bereketliyle hayırlısıyla da Ramazana eriştir. Recep ve Şaban zaten bereketli. Burada vurgulamak istediği Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın onlara ait, o iki aya ait bereketlerden, feyizlerden, hayırlardan, rahmetlerden istifademizin bol olması. Değerlendirerek bol istifade edebilmek. Bu şuuru bize ver Ya Rabbi demiş oluyor. Ayrıca Peygamberimiz Aleyhisselam Vesselam Ramazan'ın en güzel bir şekilde iştiyak ve özlemle beklenmesi, arzulanması gerektiğini de vurguluyor. Yani Ramazan seyyid şuhurdur. Ayların efendisidir, yıl içerisinde zirve aydır. Ona iştiyak uyandırıyor. Özlem uyandırıyor. Bu iştiyak ve özlemin, bu hasretin sürekli canlı tutulmasını, diri tutulmasını o şuurun hem uyanmasını hem de diri tutulmasını peygamberimiz Aleyhisselam istemiş oluyor. Allahım barik lana fi Recep ve Şaban ve belligne Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bizim için çok bereketliyle hayırlısıyla da Ramazan'a eriştir. Rabbim en güzel bir şekilde bu duayı da bizim için kabul eylesin.